I earned my degree online at Arizona State University. I chose to get my degree at ASU because I knew that I'd get a quality education, they were recognized for excellence, and that I would be prepared for the workforce upon graduating. To be associated with ASU, both as a student and alum, it makes me extremely proud, and having experienced the program, I know now that I'm set up for success. Learn more at asuonline.asu.edu.
Ak Enerji Günlük Enerji Bülteni'ni sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 28 Temmuz 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. EPGİS'ten istasyonlara bidon uyarısı. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası EPGİS, artan orman yangınlarına dikkat çekerek üyelerini her ne sebeple olursa olsun kolluk gücüne haber vermeden ve onların izin ve onayı olmadan bidona benzin vermemeleri konusunda uyardı. Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasında ticaret anlaşması sağlandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Avrupa Birliği ürünlerine %15 tarife uygulayacaklarını açıkladı. Anlaşma kapsamında Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri'nden 750 milyar dolarlık enerji ürünü almayı ve ABD'ye enerji altyapısı ile ilgili alanlarda 600 milyar dolarlık yatırım yapmayı kabul etti. Enerjisa Enerji Türkiye'de ilk kez mobil temas gerilimi tespiti uygulamasını sahaya indirdi. Başkent EDAŞ ve AYEDAŞ'ın kullanmaya başladığı sistem, şehir altyapısında gözle görülmeyen ama insan sağlığını tehdit eden elektrik kaçaklarını nokta atışıyla tespit edip müdahale imkanı tanıyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Mayıs ayına ilişkin sektör raporlarını paylaştı. Buna göre Türkiye'nin doğalgaz ithalatı Mayıs ayında bir önceki yıla göre yaklaşık %23 arttı. İthalatta en büyük pay yaklaşık %34'te Rusya'nın oldu. Türkiye'nin lisanslı elektrik üretimi de Mayıs ayında önceki yılın aynı ayına göre %0,55 artarken lisanslı kurulu güç %2 artışla 98.188 megawata ulaştı. Mayıs ayında ham petrol ithalatı ise %13'ün üzerinde azaldı. Mayıs'ta toplam 2.485.000 ton ham petrol ithal edildi. Aynı dönemde LPG ithalatı önceki yılın aynı ayına göre yaklaşık %14 azalarak 280.981 ton oldu. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Merkez ve Bölge Teşkilatları için toplam 366 yeni personel alımı yapacak. Başvurular 1 Ağustos'a kadar İşkur'un resmi web sitesi üzerinden yapılabilecek. Doğu'da 6 şehrin doğalgaz tarifeleri değişti. Resmi gazetede yayımlanan kararda Aksa Ağrı, Akmercan Artvin, Akmercan Hakkari Şırnak, Akmercan Tunceli, Doğugaz Iğdır ve Doğugaz Kars Ardahan bölgeleri için 1 Ağustos 2025'ten itibaren geçerli olacak yeni sistem kullanım bedelleri belirlendi.
Kontrolmatik Amerika Birleşik Devletleri'nde büyümeye devam ediyor. Kontrolmatik'in Amerika Birleşik Devletleri kolu enerji depolama projeleri için 36,8 milyon dolarlık sözleşmeye imza attı. Şirket Teksas'taki 6 projeye yüksek gerilim ekipmanı sağlayacak. Elektrifikasyon piller ve yakıt hücreleriyle hızlanacak. İngiltere merkezli bağımsız araştırma kuruluşu IDTechEx'e göre elektrikli araçlar, enerji depolama sistemleri ve hidrojen yakıt hücreleri yeni çağın sürdürülebilir enerji omurgasını oluşturuyor. Yapay zeka destekli pil teknolojileri daha güvenli, uzun ömürlü ve çevreci çözümleri beraberinde getiriyor. Sırada petrol fiyatları var. Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa Birliği ile ticaret müzakerelerinde anlaşma sağlaması ham petrol fiyatlarını yükseltiyor. Piyasalarda Brent'in varili 70 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 67 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 29 Temmuz 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 3393 lira 75 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 00-12 aralığı için 3400 lira, minimum fiyatı saat 12-13 dilimi için 3250 lira 1 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sundu.